Aleyhinde Sayın Yılmaz Tunç. Buyurun efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, HDP grup önerisi hakkında söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle genel kurulu saygılarımla selamlıyorum. HDP grup önerisiyle Diyarbakır Barosu Başkanı Sayın Tahir Elçi'nin öldürülmesiyle ilgili olarak bir araştırma komisyonu kurulması talep edilmekte ve bu araştırma önergesinin bugünkü gündeme alınması istenmektedir. Öncelikle menfur saldırıda hayatını kaybeden Diyarbakır Barosu Başkanı Tahir Elçi'ye Allah'tan rahmet diliyorum. Yine aynı olayda hayatlarını kaybeden polis memurlarımız Ahmet Çiftarslan ve Cengiz Erdur'a da Allah'tan rahmet diliyor. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı diliyorum. Yine bugün de şehitlerimiz var. O şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Terörist saldırıyı gerçekleştirenleri bir kez daha lanetliyorum bu kürsüden. Olayın bir an önce açıklığa kavuşturulmasını ve saldırıyı gerçekleştiren teröristlerin tespit edilerek cezalandırılmasını temenni ediyorum. Değerli milletvekilleri, Tahir Elçi'nin öldürülmesi hepimizi derinden üzdü. Çünkü Tahir Elçi, Diyarbakır Barosu Başkanı olarak yaptığı açıklamalarla şiddetin çözüm olmadığını hep savunmuş, hendek kazmanın, çatışmanın sona erdirilmesi gerektiğini gerek konuşmalarında gerekse sosyal medyadaki hesaplarından kamuoyuyla hep paylaşmıştır. Olayın olduğu günde Diyarbakır'ın Sur ilçesinde terör olaylarında hasar gören dört ayaklı minarenin hasar görmesi nedeniyle tarihi mirasa sahip çıkılması ve çatışmaların bu bölgeden uzak tutulması yönündeki görüşlerini açıklarken terörist saldırı gerçekleşmiş ve olay yerinde hayatını kaybetmiştir. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı olayın olduğu gün hemen soruşturma başlatmış. İlgili savcılar ile baro heyeti olay yerinde incelemeye gittiklerinde otomatik silahlarla ateş edilmesi üzerine heyet olay yerinden ayrılmak zorunda kalmış ve güvenli bir yere götürülmek zorunda kalınmıştır. Bugün de Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcısı ve ilgili savcılar Baro Yönetim Kurulu üyeleriyle ikinci kez olay yerinde incelemeye gitmişlerdir. Heyetin incelemesini tamamladığı sırada teröristlerce uzun namlulu silah ve el yapımı patlayıcı ile yine saldırıda bulunulmuştur. Güvenlik güçlerinin anında karşılık vermesi üzerine kısa süreli çatışma yaşanmış ve daha sonra heyet olay yerinden ayrılmıştır. Olay ile ilgili olarak Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması devam etmektedir.
Ayrıca İçişleri Bakanlığı da idari soruşturma başlatmış ve 4 müfettiş göndererek Diyarbakır'a göndermiştir, görevlendirerek. Tahir Elçi'ye yapılan saldırı sırasında basın oradadır. Kameralar çekim yapmış ve olayın büyük bir bölümü milletin gözü önünde cereyan etmiştir. Olayın detayı Sayın Elçi'ye isabet eden kurşunun nereden geldiği adli soruşturma neticesinde ortaya çıkabilecek bir husustur. Ortada terörist bir saldırı vardır. Polislerimiz Sayın Tahir Elçi'yi korumak için canlarını siper etmişlerdir. Ancak hiç kimsenin istemediği bir sonuçla karşı karşıya kalınmıştır. Değerli milletvekilleri, olay sonrasında soğukkanlı olması gereken sorumluluk makamındaki kişilerin hala devleti suçlaması, bu konu üzerinden hükümeti yıpratmaya çalışması da bu olayın aydınlığa kavuşmasına hizmet etmemektedir. Cumhuriyet Savcılığı'nın olay yerinde inceleme yapmaması için yapılan terörist saldırılar, cenazede yapılan terörist propagandaları ve atılan sloganlar, sorumsuzca yapılan açıklamalar bu olayın karanlıkta kalmasını isteyenlerin ekmeğine yağ sürmektedir. Adli ve idari soruşturmanın bir an önce neticelenmesi, olayın açıklığa kavuşturulması ve suçluların tespiti hepimizin ortak temennisidir. Adli soruşturma devam ederken bu konuda mecliste bir araştırma komisyonunun kurulmasının mümkün olamayacağını aslında önerge sahipleri de bilmektedirler. Anayasamızın 138. maddesinin 3. fıkrası açıktır. Yürütülmekte olan bir soruşturma vardır. Yürütülmekte olan bir soruşturma hakkında yasama meclisinde görüşme yapılamaz, soru sorulamaz, araştırma önergesi verilemez. Bu nedenle hepimiz adli ve idari soruşturmanın neticesini beklemek zorundayız. Araştırma önergesinin sonuç bölümüne baktığımız zaman linç rejimi sonucu katledilmiş şeklindeki bir beyan aslında bir peşin hükümün mecliste araştırma önergesi vesilesiyle yeniden dile getirilmesidir. Bu da olaya iyi niyetli yaklaşılmadığının açıkça göstergesidir. Burada merhum Tahir Elçi'nin öldürülmesini araştırmak istemediler şeklinde bu oylama yapıldıktan sonra propaganda yapılacak. Bu da doğru değildir, haksız bir eleştiri olacaktır. Tahir Elçi'ye yapılan saldırı milletimizin birlik ve beraberliğine yapılan bir saldırıdır. Bölgenin huzura kavuşmamasını isteyen teröristlerin amacına hizmet eden bir saldırıdır.
Bundan önceki saldırılarda olduğu gibi bu saldırı karşısında da daha olay aydınlatılmadan peşinen devleti suçlayıcı beyanlarda bulunmak doğru değildir. Hiçbirimiz olayın detayı ile ilgili bilgi sahibi değiliz. Bunu araştıracak makam bellidir, Cumhuriyet savcılarıdır. Aksi halde peşin hükümle hareket ederek bir yerlere çamur atma gayreti içerisinde olunursa, cenazede katil şudur diye sloganlar atılırsa, bu durum açıkça söylemek gerekirse Tahir Elçi'nin naaşını kendi karanlık emellerine alet etmek demektir. Tahir Elçi bunu hak etmemektedir. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, milletimizi 90'lı yıllara döndürmek isteyenler bunda başarılı olamayacaklardır. Ülkemizi faili meçhuller ülkesi olmaktan çıkaran bir AK Parti iktidarı vardır. Bu olayın da sonuna kadar araştırılacağından ve sorumluların yargı önüne çıkarılacağından hiç kimsenin şüphesi olmaması gerekir. Evet. Bir lafta orada olay yerinde 2 gündür inceleme yapmak isteyen Cumhuriyet savcılarına, uzun namlulu silahlarla ateş edenlere de bir laf söyleseniz, keşke onu da söyleyebilseniz.
Sayın Tunç, Sayın Tunç, genel kurula hitap edelim lütfen. Müdahale etmeyiniz arkadaşlar.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, merhum Tahir Elçi'ye ve şehit polislerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ve bu tür menfur hadiselerin bir daha ülkemizde gerçekleşmemesini temenni ediyorum. Bu duygu ve düşüncelerle genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Tunç.